Her çarşamba olduğu gibi Tarım Analiz'den merhaba, ben İrfan Donat. Türkiye'nin gündeminde son günlerde, özellikle son haftalarda buğday ve un fiyatları çok tartışılıyor. Bir tarafta işte rekolte etkisi var deniliyor. Bir tarafta kurun etkisi konuşuluyor. İthalat ve ihracat tarafındaki dengeler gündeme geliyor. Biz de bu çerçevede hem son gelişmeleri değerlendirelim hem de Türkiye'nin bir hububat politikasına göz atalım istedik. Kimle atacağız bu gözü? Güneydoğu Anadolu Un Sanayicileri Derneği Başkanı Erhan Özmen bizimle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Şimdi o tartışmalara geleceğiz, sıcak tartışmalara geleceğiz. Belki biraz hafif soğudu da ama önemli değil.
Evet.
Önemli olan şu, bu tartışmalar zaman zaman hep gündeme geliyor. Bu bazen işte unda oluyor, bazen başka ürünlerde oluyor ama belirli aralıklarla biz bunları tartışıyoruz.
Evet.
İsterseniz önce hikayenin biraz başına dönelim. Sonuçta bu işin ham maddesi buğday.
Evet.
Rekolte tarafı da artık hasatla sona erdi. Geçen yıla göre bir düşüş söz konusu. Bu zaten resmi rakamlarla da açıklandı. Hem ekilebilir alan tarafında bir azalış var, hem rekolte tarafında kısmi bir düşüş var. Geldiğimiz noktayı sizden bir alalım. Ondan sonra da bu tartışmalar nereden çıktı o tarafa gireriz.
Tamam. Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. İzleyicilere de iyi günler diliyorum. Şimdi Türkiye yaklaşık 20 milyon ton buğday üreten bir ülke. 20 milyon ton, 12 milyon ton unlu mamuller tüketen bir ülke bunun karşılığında. 3 milyon ton makarna sektörü, makarnalık durum buğday üreten bir ülke. Yaklaşık 2 milyon ton yem sanayisine ürün veren bir ülke. 1,3 milyon ton tohum sanayisine, tohumculuğa ürün veren bir işletme. Yaklaşık 300-400 bin tonda fire dediğimizde 20 milyon tonu kabaca üreten bir ülke. Ancak bu 20 milyon tonda Türkiye'nin iç tüketimi. Yani gerek 81 milyon nüfusumuz, gerek 3,5 milyon Suriyeli konuğumuz, bunların tamamının unlu mamullerini makarnasıyla, bulguruyla, unuyla, poğaçasıyla, böreğiyle karşılayabilecek durumda. Ancak bu sene biraz yağışlar çok enteresandı. Çok zamansızdı. Biraz da böyle buradan kaynaklanan kalite problemleri yaşandı. Dolayısıyla Trakya'da biliyorsunuz çok fazla tarlalar sular altında kaldı. Yani Konya ile Ankara'yı bir tarafa ayırdığımızda, biraz Güneydoğu'yu bir tarafa ayırdığımızda Türkiye'nin tamamında ciddi bir dengesiz yağış görüldü. Bundan dolayı da ciddi bir kalite düşüklüğü oldu.
Ve Toprak Mahsulleri Ofisi'nden de 2 milyon 700 bin ton ekmeklik buğday, 750 bin ton makarnalık buğday olmak üzere aslında 3,5 milyon ton Türkiye'nin de 4 aylık buğday stokuna eşdeğer bir rakam vardı, miktar vardı. Ancak kurların yükselmesiyle birlikte şimdi Türkiye'de 10 yıl önce unlu mamuller %90 ekmek tüketimiydi, %10 ekmek dışındaki poğaça, börek, baklavaydı. Ancak geldiğimiz noktada o %90 %65'e düştü. %10'luk poğaça börek kısmı %35'e yükseldi. Bu ne demek? %35'lik kısım çok kaliteli, yüksek proteinli buğdaya ihtiyaç duyuyor demek. Dolayısıyla özel sektör bu buğdayı ithal etmeye başladı. İthal ettiğinde Türkiye'ye bunların girişi bu kurlarla 1.7-1.8 oldu. Yani tonu 1700-1800 lira oldu.
Ya bu da 1.7-1.8'in belki anlam olarak ne ifade ettiğini de açmak lazım.
Bir ton,
Son 20 yıldır ilk defa dünyadaki buğday fiyatlarının altında kaldı Türkiye'deki fiyatlar, buğday fiyatları.
evet. Onu hemen söyleyeyim. Bu 1700-1800 lirayı kaliteli buğday, Türkiye'de yüksek proteinli buğday az olunca bu 1700-1800 lira hemen borsalara yansıdı. Konya borsası, Polatlı borsası, diğer borsalarda eşdeğer kalitedeki buğdaylar bu rakamları gördüler. Dolayısıyla burası yükselince altta da bir yükseliş. O aşağıyı da yukarıya çekti. Dolayısıyla böyle bir yüksek bir tablo çıktı fiyatlama anlamında.
Peki şimdi siz dediniz ki 12 milyon tonunu un tarafında kullanıyoruz ve bu 81 milyonu besleyen artı işte mülteci misafirlerimize besleyen bir rakamdan bahsediyoruz sadece un tarafı için.
Evet.
Bir de bizim biraz önce sizin değindiğiniz dahilde işleme rejimi kapsamında aldığımız yıllık yaklaşık 4-5 milyon ton civarında bir buğdayımız var.
Un için.
Un için bunu alıyoruz, işliyoruz, ihraç ediyoruz.
Evet. Evet, doğru.
Şimdi fiyatlar yukarı çıktığı için içeride de işte bu fiyatın bir etkisi oldu deniliyor. Yani daha makul olduğu için, ithalat cazip olmaktan çıktığı için içerideki buğdaya bir yöneliş olduğu söyleniyor.
Kesinlikle.
Bugüne kadar hep argüman şuydu: Türkiye buğday üretiminde kendi kendine yetiyor.
Evet.
Ama bu sonuç, bu tablo, bu fiyat artışları ya da bu iddialar, stokçuluk bir tarafta iddia olarak ortada, diğer tarafta işte spekülatif hareketler deniliyor. Demek ki tam olarak kendi kendimize yeterli durumda değilmişiz.
Şöyle aslında bir takım slaytlarımız vardı. Onları görebilsek mümkünse. Ben son 10 yılın parametrelerini çıkarttım. Yani buğdayda son 10 yılda %155'lik bir artış var. Unda %110'luk bir artış var.
Ekmeğe baktığımızda %117'lik bir artış var. Yani burada ekmek sanayisinde, un sanayisinde %117, %110, buğdayda %155'lik bir artışta. Yani bir de şeyler var burada, kapasiteler var. Eğer görmemiz mümkünse. Burada da yani sektörün toplam kırma kapasitesi konumu itibariyle spekülasyon yapma şansı zaten yok. Ha, buğday tarafına geldiğimizde Türkiye içeride tabii dışarıdan böyle pahalı buğdaylar girince orada alınan karar doğruydu. Çünkü içerideki buğday ucuz buğday, daha ekonomik buğday, yurt dışından dolarla giren buğday daha pahalı buğday. Ama henüz Türkiye'de hasatın tamamlandığı bir süreçte yeni hasata 9 ay kala Türkiye'de bunların konuşuluyor olması da doğru olmazdı. Yani bu alınan karar doğru. Önce ithalat kararı getirildi Ticaret Bakanlığı tarafından. Buğdayı ithal ediyor sektör, ondan sonra ihracat yapıyor. Çok yerinde ve zamanında. Ancak şunu söyleyeyim. Yani bugün Türkiye'de o parametrelerde şu da vardı. Türkiye'de arazi büyüklüğü. Türkiye'de arazi yapısı küçük ve parçalı olunca maalesef hububat anlamında, buğday anlamında ciddi bir verimliliğe ulaşamıyoruz. O zaman böyle bir rekolteye ulaşamıyoruz. 20 milyon tonun aslında çok üzerinde biz buğday üretmemiz lazım. Şöyle ki 20 milyon ton kendimize yeten bir rakam ama bugün dünyanın en fazla ihracat yapan ülkesiyiz unda. Makarnada dünya ikincisiyiz. Bulgurda çok başarılı gidiyoruz. Bu ne demek? Toplamda un, makarna ve bulgur ihracatı için 7 milyon ton buğday ihtiyaç var. Bu 7 milyon tonu Dünya Ticaret Örgütü'nün dahil işleme rejimi kapsamında bunun ithalatı gerçekleşiyor, sonra ihracatı gerçekleşiyor.
Artı 7.
Önce veya sonra bunu yapıyoruz. Ama Türkiye'de gerek tarım nüfusundaki istihdam, nüfus istihdamı anlamında, gerek kullandığımız araziler anlamında bugün arazi toplulaştırmasını yapamadığımızdan dolayı 59 dekar bir alanda kaldık. Çok sıkıştık. Tarım arazilerimiz çok parçalı.
Ortalama büyüklükten bahsediyorum.
Tabii ortalama büyüklük 59. Yani burada Amerika 1500 dekarı buluyorsa, Ukrayna 1100 dekar, Avrupa Birliği 500 dekar, Rusya 600 dekar. Yani ne oldu? Bu bizim 10 katımıza yükselen arazi büyüklükleri hem kendi nüfuslarını, Amerika 320 milyonu besliyor, Avrupa 500 milyonu besliyor, Rusya vesaire falan. Aynı zamanda bu 7-8 tane ülke veya PAK dünyanın en önemli hububat ihracatçısı da oldular. Bu 500-600 dekar arazi büyüklüğüyle. Bizim de 59 dönüm, 59 dekar arazi büyüklüğümüz maalesef modern teknolojiyi, modern endüstriyi buradan buraya odaklayamıyoruz. İnsan odaklı, emek odaklı çalışıyoruz 59 dekar olunca.
Bu bahsettiğiniz olay tabii ki dediğiniz gibi etkilerden bir tanesi.
Dolayısıyla evet buyurun.
Yani en azından bu üretimin artmasının önündeki engellerden bir tanesi. Ama tek bir engel olduğunu düşünmüyorum.
Değil.
Çünkü zaman zaman hasatlara da katılıyoruz. Konya'da buğday hasadına da katıldık. Bize çiftçilerin söylediği şey şu. Son 10 yıldır buğday tarafında en basitinden desteklemelerde bir artış yok. 2009 yılından bu yana 50 lira buğday.
Ton 50 lira.
50 lira destek var.
Evet, evet.
Son 10 yıldır.
Doğru.
Şimdi 10 yılda geldiğimiz enflasyon tarafına baktığımız zaman, diğer maliyetlerdeki artışa baktığımız zaman ciddi artışlar söz konusu. Otomatikman burada bir artış yoksa çiftçi daha hangi alanda teşvik, destekleme daha fazlaysa otomatikman ona koyuyor. Bazen bu mısır oluyor, bazen pamuk oluyor, bazen başka bir ürün oluyor.
Evet.
Şimdi o zaman işin biraz daha destekleme tarafına ya da daha bütüncül mü bakmak lazım? Yani biz burada ekilen tarım arazileri azalıyor. Bu işi üreten çiftçi sayısında bir azalış var. Bir taraftan tüketim artıyor.
Evet.
İhracat diyorsunuz, un tarafında 1 milyar dolara aştı yanlış hatırlamıyorsam ki toplam ihracatta da %30'luk bir Türkiye'nin pazarda payı var.
Doğru, doğru. %35.
Yaklaşık %35'e çıkmış.
Evet.
Şimdi böyle bir durumda o zaman içerideki o arz tarafını dengeleyemiyoruz ya da planlayamıyoruz anladığım kadarıyla.
Şöyle, yani 2009 yılında Türkiye'de çiftçinin ürettiği ürünün karşılığı dolar bazında 380 dolardı. Bugün 225 dolar. Yani son 10 yılda biraz böyle işte 2 yıl önce mesela buğday müdahale alım fiyatında %3,5 bir fiyat uygulandı. Mesela çiftçi buna alındı. %3,5'a 2 yıl önceki şeyde.
Enflasyonun çok çok altında.
Yani işte gıda sepetindeki işte enflasyona gıdanın etkisi falan bunlar oldu. Ancak bence bunun tam tersini yapmamız lazım. Şimdi benim siyasi otoriteden ve kamu otoritesinden ricam şu. Şimdi Türkiye çok büyük ülke. Yani 84-85 milyon insanı besleyen bir ülke. Dünyanın en büyük 17. 18. nüfusuna sahip. Önümüzde Ekim ayı var. Bir ay sonra çiftçi tarlaya girecek. Ama çiftçinin buğdaya teşvik edilmesi gerek. Dünyanın en sorunlu coğrafyasında yaşıyoruz şu anda. Her tarafımız problemlerle dolu. Dolayısıyla Türkiye'nin 4 milyon ton, 3,5 milyon ton buğday stoku değil de 5-6 milyon ton Türkiye'nin buğday stoku olması lazım. Bunun da milli olması lazım. Ayrıca biz dünyanın en başarılı un ihracatını yapan bir ülke, dünyanın en başarılı makarna ihracatını yapan bir ülke, en başarılı bulgurunu ihraç eden bir ülke.
Dolayısıyla dünyanın en başarılı tarımına da sahip olmalıyız. Bir ay sonra çiftçi tarlaya girecek. Benim ricam şu. Mısır buğdayın 3 katı. Yani dekara buğdayda 500 kilogram verim alıyorsak Türkiye'de, Mısır'da 1500 kilogram alıyoruz. Aynı teşvikleri verirsek, doğrudan gelir desteğini verirsek, benzeri fiyatlara, benzeri enflasyonları yüklersek bir yıl sonra, 2 yıl sonra Türkiye Mısır'dan geçirmez. Ama bizim buğdaya ihtiyacımız var. Kendi milli buğdayımıza ihtiyacımız var. Biz 5 milyon ton un sanayisinin dünyada lider olduğu ihracatın ham maddesini üretebiliriz. Biz 2 milyon ton makarnanın ve bulgurun buğdayını üretebiliriz. Onun için ben diyorum ki 20 milyon ton artık bir tarafa bırakalım. Yeni bir şey söyleyelim. Ama bunu söyleyecek olan siyasi otorite, bunu söyleyecek olan kamu otoritesi, bu yıl hedefi 25 milyon ton koyalım buğdayda.
Yani bu hedefi arttırırken evet 20'den 25-26 demek ki Türkiye'nin ihtiyacı olan bu. Şu anda gördüğümüz tablo bu ki kurdaki bir dalgalanma artık her şeyi de alt üst edebiliyor. İkinci bir nokta nicelik kadar belki nitelik de. Siz dediniz ki kaliteden dolayı biz Rusya'dan da ithalatımız DİR kapsamında var. Şimdi kalite tarafında da sorun varsa bunun da çözülmesi gerekiyor. Yani bu kaliteli buğday Türkiye'de niye yetiştirilemiyor? Ya da kalitedeki sorun nedir? Ya da Rusya bu kaliteye nasıl ulaşmış? Ne yapmış da bizden farklı olarak bugün buğday tarafındaki lider ihracatçı ülkelerden bir tanesi?
Şimdi Amerika'da 20 yıl önce çiftlik büyüklükleri yaklaşık 600 dekar. Bugün sonra 1000 dekara çıkarıyor. Sonra 1500 dekara geliyor. Dekar başına da verimliliği 1500 kilograma çıkarıyor. Yani arazi çiftlikler büyüdükçe verimlilik yükseliyor. Çünkü neden? İnsana odaklı olmaktan, insan emeğine odaklı olmaktan teknoloji ve modern teçhizat, modern araçlara odaklı hale geliyor tarım. Şimdi bugün Rusya'da, Ukrayna'da bu arazi büyüklükleriyle, yani Türkiye'nin 10 katı arazi büyüklükleri var. Yani bizim toplulaştırma dediğimiz olay. Bizim 59 dönüm arazi büyüklüğüyle, 59 dekar arazi büyüklüğüyle verimli olma şansımız çok mümkün değil. Onun için yani belki ya kesinlikle
Kaliteyi de etkileyen bir faktör mü diyorsunuz? Yani arazinin küçük olması sadece maliyetler açısından değil.
ya teknolojiyi kullanırsanız, tekniği kullanırsanız, yani mühendislerimizden faydalanırsanız, sertifikalı tohumlar kullanırsanız, ama bunun içinde hem yapısal reformlar mutlaka tarımda ihtiyaç var, hem de ayrıca biraz da müdahale alım fiyatlarıyla, belki biraz desteklemeyle, doğrudan gelir desteğiyle mutlaka kısa vadede birini yapmak lazım. Orta ve uzun vadede de Türkiye'yi dünyadaki hububat ihraç edenler ihraç eden geleneksel ülkeler seviyesine getirmek çok mümkün.
Anlıyorum. Peki sıcak konuya tekrar geri dönersek, Ticaret Bakanlığı'nın aldığı birkaç hamle vardı. Bu da çok tartışıldı. Gündem oldu daha doğrusu. DİR kapsamı dışındaki ihracatla ilgili sınırlamadan kastediyorum.
Evet. Evet.
Sektöre bu nasıl yansıdı, yansıyor?
Bu tabii şey, yani bu ama bunu öngörebiliyorduk. Yalnız bir aniden oldu bu.
Hı hı.
Yaklaşık işte özellikle sınırlarda yani 25 milyon dolar gibi 3000 tır ürün birçoğu gümrüklenmiş. Bu ortada kaldı. Bunlar tekrar geri ihraç edilen işte sınırlardan tekrar illerine falan döndü. Burada bu biraz sektör tarafından böyle çok gerçekten üzdü. Yani gümrüklenmiş ürünler geçebilirdi. Yani 4 gün müsaade edilebilirdi. Ama genel anlamda içeriğine baktığımızda içerideki fiyat skalası için, stabilizasyon için bu doğru bir karardı. Alınan karar, önce ithalatını yapacaksın, yurt içerisine buğday getireceksin, sonra un ihracatını yapacaksın.
DİR kapsamında bir sıkıntı yok. Orada bir sıkıntı yok.
Yok, yok, yok. Önce ithalat, sonra ihracat. Bu çünkü hasatı 2 ay yok Türkiye'de, 9 ay var ve Türkiye'nin kendini idare ediyor olması lazım, yönetiyor olması lazım.
Stoğu belli, üretim belli. Bu noktada çıkan bazı haberler vardı. 65 un fabrikasında üretim durdu diye. Var mı böyle bir şey?
Şöyle yani tabii finansman maliyetleri çok yükseldi Türkiye'de, işte %35'lere falan geldi. Enflasyonlar da %18'de. Tabii buğday alamayan firmalarımız oldu. Yani stok yapamayan. Ha nedir? 10 günlük buğday stoku var. Ha 10 günlük buğday stoku zaten 10 günde bitti. Ancak bir anda da serbest piyasada buğday bıçak gibi kesildi. Bıçak gibi kesildi. Bunun içinde şunu da yine kamu otoritesine rica etmek gerekiyor. 750 bin ton, yani şu anda 3,5 milyon ton durum buğdayıyla ekmeklik yumuşak buğday stokumuz var. Bu Türkiye'nin yaklaşık 3,5 aylık tüketimini karşılayacak düzeyde. Ancak psikolojik anlamda da bunun yönetilmesi, piyasalara etki sağlanması gerekiyor. Toprak Mahsulleri Ofisi 750 bin ton ithalat izni aldı. 230 bin ton Avrupa Birliği ile tarife kontenjanı anlaşması var. 1 milyon ton. Bu 1 milyon tonun anlaşılıyor, bunların Türkiye'ye getiriliyor olan söylemleri çok etkili. Ayrıca 2 milyon 3 milyon ton ithalat yetkisi alır, masanın üzerinde durur, kullanmaz. Bunlar piyasadaki o stoklanmış buğdayları çok rahat piyasalara çıkaracaktır. Bu tedbirlere ihtiyaç var.
Ki bu dediğimiz belki de işte yani sonuçta demek ki üretimi duran bazı fabrikalarda var bu arada. İster istemez.
Mutlaka vardır. Yani işte finansmana erişimde sorun yaşıyordur.
Anladım. Türkiye'de kaç un fabrikası var?
Türkiye'de şu anda aktif çalışan firma sayısı, un fabrika sayısı 450 diyebiliriz.
450. Kapasite kullanım oranları nasıl? Yüzdelerek baktığımızda. Çünkü yaklaşık olarak şimdi 40 milyon tonluk bir buğday işleme kapasitesi var bildiğim kadarıyla.
Doğru, doğru.
Bunda yaklaşık 22 milyon tonun atıl olduğu söyleniyor. İşte kabaca o zaman %45 kapasiteyle mi çalışıyor?
Evet. Net %45, 18 milyon ton aktif kapasite var. Yani Türkiye'nin toplam unlu mamuller ihtiyacı için kırdığımız buğday 12 ile 13 milyon ton arası. İhracat için kırdığımız rakam 5 milyon ton, 18 milyon ton. Türkiye ihracat için ve yurt içi tüketim için buğdayı kırıyor. Toplam kırma kapasitesi içerisindeki bunun payı %45, doğrudur.
Bu peki oran nasıl? Yani şundan dolayı soruyorum. Maliyet yönetimi tarafında bir zorluk çıkartmıyor mu? Ya da mevcut şartlarda kırılgan hale getirmiyor mu biraz sektörü?
Şöyle mevsimsel çalışan firmalar var Türkiye'de. Yani işte kendi bölgesinde buğdayı var. Hasatla beraber başlıyor. 2 ay çalışıyor, 3 ay çalışıyor. Sonra kapatıyor. Buradan dolayı. Ancak buradaki kapasite fazlalığı da her zaman bir tehdit. Neden Türkiye'de spekülasyon yapılmaz un sanayicisi? Hep ben bunu anlatmaya çalıştım. Yani böyle atıl kapasitenin olduğu bir sektörde un sanayicisi spekülasyon yapmaz ve yapamaz. Bundan dolayı.
Burada zaten bu tartışma açısından gerçi tek böyle bir hedef tahtası yok. Yani sanayici spekülasyon yapıyor, sanayici stok yapıyor diye bir tartışma çok yok yani. Var böyle bir stokçuluk iddiası, spekülasyon iddiası ama nereden çıktığı da bir soru işareti vardı.
Evet.
Sonuçta fırıncılar diyor ki ben bu unun çuvalını 65-75 liradan alıyordum. Ortalama olarak söylüyorum. Şimdi 95'lerin üzerine çıktı. Şu anki mevcut seviye nedir un çuvallarında fiyat olarak?
TÜSAP Başkanımız Günhan Ulusoy zaten geçen 5 milyon ton, 5 milyon çuval 95 TL'den un verebiliriz sektöre taahhüdünde bulundu. Yani bu anlamda adı konmuş oldu. 95 TL 50 kilogram,
Yani yine bir fiyat artışı var tabii sonuç itibariyle. Baktığımızda son 2-3 aydan yola çıkarak.
75 liradan 70-75 aralığından 95 liraya bir fiyat hareketi var. Bu da ilk konuşmamızın başında kaliteli buğdayın ithal edilip ciddi bir şekilde kurlar ve borsalarla eş güdümlü olarak 1700-1800 liraya gelmeleri. Yani 1700 lira demek 50 kilogram Un değil, 50 kilogram buğdayın 85 TL yapıyor olması demek.
Anladım. Bir de bir diğer şey, fırıncıların, ekmek üreticilerinin söylediği, biz önceden 90 gün vade, 120 gün vadeyle bu unu alabiliyorduk ama şu anda onu alamıyoruz.
Evet.
Peşin almak durumunda kalıyoruz diye.
Evet.
Böyle midir tablo?
Yakın. Yani tamam biraz vadeleri kıstık. Yani 120 gün, 150 gün vadeler vardı ama bir yıl önce bir ayın bir çuvalda finansman maliyeti 1 TL idi. Bugün 3 TL. Yani 5 ay veya 4 ay vadeli verdiğinde 4 ayın finansman maliyeti geçen sene 4 liraydı. Bu sene 12 lira.
Peki buradan yola çıkarak yine geçtiğimiz hafta sonuçta bu buğday, un, ekmek bir üçgen, bir zincirin halkası gibi diyelim.
Evet.
Ham maddeden temel gıda ürüne dönüşmesi sürecinde fırıncılar diyor ki bu şartlarda bizim de maliyetlerimiz arttı ve ekmek fiyatının zamlanması lazım.
Mamule kadar.
Süreci nasıl görüyorsunuz siz? Yani şu anda buğdayın, unun maliyeti belli. Enerji tarafından koyun da diğer giderlere kadar birçok alanda da maliyet artışları söz konusu. Nasıl bir tablo çıkar karşımıza?
Ama yani bu hepimizin de gördüğü bir tablo var zaten. Yani 1 Ocak'tan bugüne döviz kurlarında %60 artış.
Gizli saklı değil.
1 Ocak'tan bugüne enerjide %80 artış. 1 Ocak'tan bugüne finansmanda ciddi bir maliyet yüksekliği, ambalajda %80'e yakın artış, operasyonel giderlerdeki tüm girdilerde bu kurların yansıması un sanayisine de ekmek sanayisine de ya Türkiye ekonomisinin tamamına da bu ister istemez yansıdı yani.
Yansıdı. Yansıma durumu da devam edecek mi sizce? Çünkü şu anda maliyetler de çok öngörülemiyor. Hala bir dalgalanma söz konusu.
Ya tabii şeyi görmek lazım, yani finansman maliyetlerini de görmek lazım. Kurların nerede duracağını, geriye mi dönecek, ileriye mi gidecek, bunları değiştirebilecek en önemli enstrüman. Döviz kurları ve enerji özellikle kökenli şeyler, maliyetler.
Anlıyorum. Biraz da tekrar ihracat tarafına döneceğim. Geçen yıl dediğimiz gibi ihracat tarafında performans çok iyiydi un sanayinin. İşte dünya ihracat pazarında %35'lik bir paydan bahsediyoruz. Evet. 1 milyar dolar aşan bir dövizden bahsediyoruz. Bu sene bu dalgalanmalar, bu hareket ve bu alınan kararlarla ihracat tarafında beklenti nasıl? Yıl sonu beklentisi.
İhracatta düşüş olmaz. Çünkü Türkiye dünyayla ticari köprüleri çok iyi kurdu. Çok kolay değil. Ya takdir edersiniz ki bugün okyanus aşırı ülkelere, farklı kıtalara un ihraç ediyor olmak, bu hemen işte bugünden yarın olacak işler değil. Bu diyalogları kurdu. Onların istediği kalitede ürünler üretti Türk un sanayisi. Dolayısıyla onların da sektöre karşı, Türkiye'ye karşı bir sempatisi oluştu. Bunu sürdürülebiliyor olması lazım.
Çünkü arka tarafta bugün dünyanın işte en verimli arazilerine ve rekoltelerine sahip Rusya, Ukrayna, Türkiye'de bu sektörü böyle şey örnek alan bir şey. Onlar da un sanayicisi olmak istiyor. Rusya'da olmak istiyor, Ukrayna'da olmak istiyor. İşte ancak onlar olana kadar olurlarsa rekabet güçleri yükselir. Hem kendi buğdaylarını yetiştirip hem de un ihracatçısı olurlarsa bu bizim için iyi olmaz. Dolayısıyla finans sektöründen de burada hemen bir mesajımızı verelim.
Son 2 dakikamız var. Onu da soracaktım. Siz madem girdiniz <laughs> devam edin lütfen. Finansman tarafında kur riski ve diğer anlamda maliyetler tarafında buyurun.
Tabii. Tabii. Yani bugün ham maddeyi Rusya'dan getireceksin, bir maliyet. Bunları alacaksın, depolara girmiş ürünler. Bunları limanlara indireceksin, kendi limanlarına getireceksin, işletmene taşıyacaksın, kıracaksın. Bunları tekrar ya limanlardan ya karayoluyla müşterilerine ulaştıracaksın. Ciddi bir finansman ihtiyacı var. Onun için mümkün olduğu kadar da finans sektörümüzün de, yani sektörümüzün bu dünya liderliğinde bu hikayede mutlaka katkısı olmasını isteriz ki bu başarıyla yürütülsün. İnşallah bu yılda Türkiye'den, Türk çiftçimizden ihraç ettiğimiz ürünün milli yerli buğdayını istiyoruz. 5 milyon ton fazla buğday istiyoruz bu sene çiftçilerimizden.
İnşallah çiftçimiz de kazansın ki bu iş kazanarak sürdürülebilir.
Kazansın. Evet.
Ektiğinin diktiğinin karşılığını alsın ki üretmeye devam etsin. Bu kısmen kendi çabası, kısmen işte devlet politikası, kısmen sanayi ile entegrasyon, hepsi bir arada aslında ve finansman tabii ki olur diye umut ediyoruz. Çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bugün Güneydoğu Anadolu Un Sanayicileri Derneği Başkanı Erhan Özmen'le birlikte hem buğdaydan başlayarak hikayenin en başından işin ithalat, ihracat tarafını, un sanayini ekmeğe kadar bütün kısımlarını konuşmaya çalıştık. Süremiz el verdiği sürece ve konuşmaya da devam edeceğiz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bugünlük de bu kadar.